Zaman içerisinde değişen kültürle birlikte gıda tüketim alışkanlıkları da değişti. Bu durum daha çok genç nüfusu etkiliyor.
Kurtarıcı öğünler arasında fast food yer alıyor. Yapılan bir araştırmaya göre yemek yeme alışkanlıkları değişmeye başladı. Türkiye'de de tercihler değişiyor. Peki vatandaşlar en çok hangi yemeği tercih ediyor?
Daha hızlı ve pratik yemek yemeyi tercih edenler fast food ürünlerini daha fazla kullanmaya başladı. Vatandaşlarınsa tercihleri damak zevklerine göre farklılık gösteriyor. Kimi lahmacun derken kimi pizza diyor.
Fast food'a yöneldik. Yani bilmiyorum sebebi neden, daha kolay geliyor herhalde. Çalışanlar için özellikle çok daha kolay geliyor.
Lahmacun. Çünkü daha organik yani. Hamburgerin içinde olduğu belli değil. O adını söyle, o şeyler yok mu tavuk burgerleri? İçinde ne bileyim tavuğun ayağı var diyorlar, gagası var diyorlar. Böyle sıkıntılı yani biraz bunlar.
Peki pizza mı pide mi?
Yine pide Osmanlı mutfağından, Türk mutfağından yani. Biz kendi bildiğimiz kanaldan devam ediyoruz yani.
Hamburger tabii ki de. Çünkü daha lezzetli falan. Lahmacunda yağ ve şey oranı daha yüksek olduğu için hamburger tercih ederim tabii ki de.
Bence lahmacun ve pide kültürlerimize yani uygun.
Lahmacun yani daha lezzetli, daha bana hitap ediyor.
Pizza mı pide mi?
Pizza.
İki de pizza. Yani benim tercihlerim genelde pizza oluyor çünkü çok seviyorum.
Lahmacun. Çünkü damak zevkime daha çok uygun geliyor benim.
Lahmacun. Çünkü kendim de lahmacun işinde çalışıyorum, o yüzden.
Lahmacun. Daha çekici bence.
Peki pizza mı pide mi?
Pizza.
Neden?
Daha çok çeşidi var. İnce, kalın.